Herkese merhaba, sağlıklı, mutlu, bol kazançlı bir gün dilerim. Şimdi hızlıca bir altın gümüşe de bakalım. Analize geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanala abone değilsek abone olmayı lütfen unutmayalım. Şimdiden teşekkürler. Gümüşte ne demiştik? Aşağıda 23-29, 23-23 destek bölgemiz vardı. Satışlar bu alana kadar derinleşse de bu desteği çalıştırıp bir tepki veriyoruz şu an. Burada 23-23 altına inmediğimiz sürece sorun yok. Yönün yukarı olduğunu söyleyebileceğiz. Ancak 23-23 altına inecek olursak bakın daha geniş alanda şu son arz kadar bir talebin geldiği süreç takip edilmiş olacak. Dolayısıyla yukarıda 24-23.92 direnç bölgesi, aşağıda ise 22.75-22.68 destek bölgesi karşımıza çıkacak ve şu yatay bandı fiyatlamaya devam ediyor olacağız. Aşağıda 22.68 kırıldığı takdirde düşüşlerden, yukarıda da 24 geçildiği takdirde yükselişlerden bahsediyor olacağız. Burada risk seven yatırımcı aşağıda 22.75'ten alım yapıp 22.68 altına stop koyabilirler. Ancak bakın bu stop seviyeleri çok önemlidir. Burada böyle bir desteğimiz var diye illa bir alım gelmeyecek. O nedenle olası ters durumlarda stop olmamız gerektiğini lütfen unutmayalım. 22.68 altına stop koymadan işleme girmek çok büyük risk taşıyacaktır. Daha az risk sevenler ise yukarıda 24 geçildiği takdirde alıcı olabilirler. Ancak burada da mutlaka aşağıda 23.92 altına stop koymaları gerektiğini unutmasınlar. Buradan ons altına geçersek burada da benzer bir durum takip ediyoruz. Aşağıda destek olarak 1937-1927 bölgesi netleşmiş durumda. Yukarıda da direnç olarak bakın şu son arz kadar talebin geldiği ve gene direnç olarak çalıştırdığı 1987-1981 bölgesi var. Aşağıda gene risk sevenler 1937-1927 aralığından alıcı olup 1927 altına stop koyabilirler. Daha sağlam işlem yapmak isteyenler ise yukarıda 1987, hatta bakın şu düşüşün başladığı ilk tepkinin geldiği bölge var 1993. Bu dirençlerin kırıldığını gördükten sonra alıcı olabilirler ancak 1981 altına burada da mutlaka stop konması gerektiğini unutmayalım. Buradan altın gümüş rasyosuna geçecek olursak altın gümüş rasyosunda 83 çok önemli olacak demiştik. Aslında burada önemli bir destek bölgesiydi bu 83-46-83. Şu an için bu destek bölgesinin kırıldığını ve dönüp bu bölgeyi direnç olarak çalıştırdığını söyleyebiliyoruz. 83-45 üstünde kalıcı olmadığı sürece.
83.45 üstündeki hareketler de şu son satışın geldiği bölge 84, 83, 80 direncini karşımıza çıkartacak. 84 üstü kapanışlar ancak altın ve gümüşte desteklerin tekrar kırılıp satışların derinleştiği bir süreci gösterebilir. Ancak aşağıda da bakın bir önceki dip bölgesi de aynı zamanda 82.45, 82.79 var. 82.45 altı kapanışlarda bu sefer dirençlerin kırılıp yükselişlerin başladığı bir süreci bize gösterecek. Dolayısıyla şu alanın kırılımına göre burada yönde netleşecektir. Buradan gramlara geçmeden önce bir dolar Türk lirasına bakmak istiyorum. Dolar Türk lirasında yönün yukarı olduğunu net bir şekilde söyleyebiliyoruz. İlk destek olarak 21.34, 21.22 takip edilebilir. Ancak olası satışlarda benim esas takip edeceğim, önemseyeceğim destek bölgesi 20.80, 20.73. Geçmişte burası bir süre direnç olarak çalıştı. Kırıldıktan sonra da destek olarak çalıştırdı. Önemli bir bölge olarak görüyorum. 20.73 altına inmediği sürece dolar Türk lirasında yönün yukarı olduğunu söyleyebiliyoruz. Gram gümüşe geçecek olursak, gram gümüşte bakın oldukça kritik bir bölgeye aslında geldik. 16.26, 16.38. Burada bir çift tepe ihtimali var. Ancak bunu belirleyici burada ons gümüş olacaktır. Ons gümüşün desteklerinin kırılması burada satışları bir miktar derinleştirir. Ancak dolar Türk lirasına gelen alımlardan dolayı ben buradaki bu çift tepenin çalışacağını pek zannetmiyorum. Bunun için aşağıda çünkü bakın 14.65, 14.34'ün kırılması gerekiyor. Bu bölge kırıldığı takdirde şu yükseliş kadar, yükseklik kadar bir düşüş gelir. Ancak dolar Türk lirasına gelen alımlarda bu tür satışların önünü kesecektir. Ancak biz gene de burada böyle bir oluşumun olduğunu, bir paternin olduğunu bilelim ve 14.34 altı kapanışların sıkıntılı olacağını unutmayalım. Yukarıda da eğer 16.38 geçilecek olursa 18 hedefimiz var. Bu gene geçmişten gelen yatay bant hareketinin hedefi olarak, ikinci hedefi olarak karşımıza çıkıyordu. Burada 16.38 üstü hareketler 18'lere doğru yükselişleri de tetikleyebilir. Buradan gram altına geçecek olursak, gram altında da bakın şu yatay bant destek olarak karşımıza çıkacak. Bu yatay bandın direnç bölgesi ilk destek bölgemiz 1332-1328. Bunun da altında şu yatay bandın desteği 1309-1305 olacak. Bir ara destek direnç olarak da bu bölgede 1317 takip edilebilir. Ancak burada 1305 altına inmediği sürece yönün yukarı olduğunu ve bu bölgenin de destek olarak çalışacağını söyleriz. Şu son talepten daha güçlü bir arz geldiği takdirde, 1305 kırıldığı takdirde Burada satışların bir miktar daha derinleşeceğini söyleyebiliyoruz. Buradan son olarak borsa yatırım fonlarına geçelim. Borsa yatırım fonları bir süredir sıkıntılı hareket içinde. O bankalardaki gramların yükselişini borsa yatırım fonlarında göremiyoruz. Çünkü serbest piyasayı fiyatlayan bir süreç var. Serbest piyasada özellikle dolar Türk lirasının önceden bir yükseliş yapmış olması, bankalar arası kurun da baskılanmasından ötürü burada bir dengelenme sürecinin yaşandığını söyleyebiliyoruz. Bankalar arası kurdaki yükselişle birlikte gene bankalar arası gramlarda bir yükseliş takip ediyoruz. Ancak bu yükselişi serbest piyasa daha önceden fiyatladığı için borsa yatırım fonlarında da o güçlü alımları henüz göremiyoruz. Bunu da zaten seçim öncesinde konuştuğumuzu hatırlıyorum. Bir analizde bahsetmiştik. Bankalar arasıyla serbest piyasanın dengelendiği bir süreç takip ediliyor. Altın S1 için 14.32-14.21 destek bölgesini takip edeceğiz. Yukarıda da 14.98-15'in üstüne attığımız bir süreci takip etmeliyiz yükselişler için. 14.21 altında kapanışlarda da gene şu son destek bölgemiz 14-13.97 bu bölgeyi takip ediyor olacağız. Burada aslında geniş bir alanda yatay bir bant içine tekrar girmiş durumdayız. Aşağıda 14'ün altında kalıcı olmadığımız sürece düşüşten, yukarıda da 15.30 hatta 15.50 üstüne atmadığımız sürece yükselişten bahsedemediğimiz bir süreç yaşanıyor. Buradan gümüşe geçecek olursak gümüşte de 105-107 destek bölgesi şu an için çalışmakta. Yukarıda ise şu yatay bandın desteği direnç olarak karşımıza çıkıyor 110. Burada 110 üstü hareketlerde 115'lere doğru bir alımın devam edeceğini söyleyebiliyoruz. Aşağıda ise 105'in altında 103 desteğimiz var. Bakın buradan destek bulup yükselişi başlatmıştık. Burada 103'ün kırılmasıyla birlikte tekrar satışlar devam edebilir. Ancak bu serbest piyasayla bankalar arası fiyatlamanın dengelenmesi sonrasında her iki piyasada da yükselişin ben devam edebileceğini düşünüyorum. Çünkü dolar Türk lirasının en azından bir 25 ve 25 üstüne hareketinin görmemiz gerektiğini düşünüyorum. Bu hareket sürecinde tekrar desteklerimizi güncelleyerek olası dönüşleri yakalamaya çalışacağız. Evet, altın ve gümüşten de bugünlük bu kadar diyelim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.